Organ nakli vücutta artık işlevlerini yitirmiş, işlevlerini yerine getiremeyen organların canlı vericiden ya da bir kadavradan alınıp yenisiyle değiştirilmesi halidir. Aynı şekilde dokular da nakil edilebilir. Örneğin kornea gibi ya da kıkırdak gibi yapılabilir. En çok yapılan organ nakli böbrek, kalp ve karaciğerdir. Doku nakli de kıkırdak nakilleri ve kornea nakilleridir. Böbrek özelinde konuşursak en iyi renal replasman tedavisidir. Yani böbrek yerine koyma tedavisidir. Periton diyalizi ve hemodiyalizle karşılaştırıldığında e, organ nakli yapılan hastalarda belirgin derecede uzun ömür vaat eder. Beyin ölümü yoğun bakım şartlarında gerçekleşmiş organ verici adayıdır kadavra vericiler. Yoğun bakım dışında gerçekleşen beyin ölümleri kesinlikle organ donörü olamazlar. Bu beyin ölümünün yoğun bakım şartlarında gerçekleşmesi esastır. Yani caddede, sokakta, herhangi bir trafik kazasında vesaire beyin ölümü gerçekleşmiş kimsenin organları alınmaz. Biz hekimler kadavradan böbrek nakli yapmak isteriz. Avrupa verilerine baktığımız zaman yapılan böbrek nakillerinin yüzde sekseni kadavradan yapılmaktadır. Ancak maalesef ülkemizde bu oran tam tersinedir. yüzde seksen doksan canlı vericilerden yapıyoruz ve kadavra oranlarımız oldukça düşük. Kadavra vericisinin vücut bütünlüğünün bozulup bozulmayacağı hasta yakınlarını tedirgin eden bir durumdur. Ancak bizim organ harvesting, yani organ alımı dediğimiz durum ameliyathane şartlarında uzman cerrahlar tarafından yapılır. Bu ekip sürekli harvesting yaptığı için vücut bütünlüğünün bozulmamasına oldukça dikkat eder. Sadece bir ameliyat izi işlem bittiğinde kalır. Hastanın vücut bütünlüğü kesinlikle bozulmaz. Kan veya kayın akrabalarımız, yani kendi akrabalarımız ya da eşimizin dördüncü dereceye kadar olan akrabaları bizlere organ verebilir. Arkadaşlarımız ya da bizde gönül bağı olan kimseler de bizlere organ verebilir. Ancak bunların bize organ verebilmesi için etik kurullara aramızda bir ticari ilişki olmadığını, bunun sadece bir iyilik olduğunu anlatmaları gerekir. Ülkemizde böbrek bekleme listesinde yaklaşık yirmi beş bin kadar hastamız bulunmaktadır ve her yıl bu listeye üç bin ile beş bin arasında yeni hastalar eklenmektedir. Maalesef her yıl böbrek beklerken hayatını kaybeden binlerce hastamız bulunmaktadır. Lütfen organlarımızı bağışlayalım. Organlarımız bizle beraber toprak olmasın. Organlarımız bir iyiliğe dönüşsün, yeni bir hayata dönüşsün.